Odi yüz bit yollamış. O zaman kaldırıyorum kupayı Efe'cim demiş. Bakayım. Vallahi kaldırmışsın Odi ha. on bin yüz bitti UEFA kupasını kaldırmış. Hayırlı olsun Odi. Babasının elçisi Prime ile ikinci ayını kutluyor. İkinci ayın kutlu olsun dost. Ee, abi hoşuna giderse ikincisi de var demiş. Nedir bu?
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece e, deneyine, deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
He's annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Evet, bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kimin çocukları arkadaşlar? Onun çocukları.
It's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says moo. It says moo. Wonderful. Please repeat after me. It says moo. Very good. Great job.
Bu video beni yayının daha birinci saati dolmadan dünkü yayının bitiş seviyesine getirdi.
Wonderful.
Three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi ya. So here for example.
Aa, amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu kapat senin. Mikrofonu kapat.
Bir
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil. Evet.
Hocam nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Sen oyunda...
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ne?
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Hocam çişe gidebilir miyim?
Dar açı demişiz. Konumuza ne alakası var? Henüz anlamadım. Bakalım. Kaç derecedir diye sormuşuz. Enteresan bir soru. Bildiğimiz beta eksi alfa otuz derece ise x'in ne oldu? Bakalım, bir dörtgenimiz var. Böyle bir kenar ortay desem mi demesem mi, enteresan bir şey. Şunlar birbirine eşit, ilginç bir durum. Ne kullanacağız ne kullanmayacağız tam da anlayamadım. İstersen bu şeklin bir büyüğünü ben bir alayım. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Maşallah civa gibi genel müdürümüz, genel müdürümüz var. Vallahi billahi onları görünce de ayrı gururlanıyorum. Böyle bizim için hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. En son teknolojiler kullanıyor. Tabii arkadaki kırk tane işe yaramaz hariç. Onlara bir teknoloji de kâr etmiyor Nejat. Onlar boş boş duruyorlar. Yavrum biriniz soruları okuyun bana, okuyun. Sizden önce yazacağım diye telef oluyorum. Ne diyor bak bakalım, bak. Boş boş bakıyorsun yüzüme.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz. Çalışalım. Arkadaşlar madem orta tabanınız var, dikkatlice bakın. Acaba bu kale nasıl olacak da olacak? A eksi C bölü iki olacak bir görev.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar.
Deneyimizde şöyle bir teori vardır. Bu bir teori değildir.
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Vay canına. Ne diyor bu?
dört A kare olacak. Burası dört A kare olacak. Kendimiz görmesek bir Allah'ın kulu bize yardım etmiyor. Necdet'im burada vallahi boşuna duruyorsun sen. Yemin ediyorum ya. Kamerayı birine versek zaten tutacak. A kare arkadaşlar, A kare unutmayacağız. A kare, A kare. Dikkat edeceğiz.
Aa, güzel. Eee... Odi sever yüz bit yollamış. This to B G içeren video. What's that?
Dans edebiliyor muyuz?
Ne gibi?
Şu an yani.
Dans et, dans et. Kamerayı unut. Olay sadece tamam, coşmayalım. <laughs> Bütün bölüm böyle altmış altı dans ediyor bir yandan.
Hep böyleyim. Aynen.
Bir gerginlik var mı?
Yo gayet
Yo iyi abi. Güzel. Sıkıntı yok.
Bir şarkı söyleyin.
Şimdi bana söyle.
Tamam tamam tamam.
Yok aynen bence de kesinlikle yani.
Tamam kardeşim,
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Ne buldun onda söyle, ne var bende olmayan?
Dakika bir de beter olur ya.
Ben hazırım, ben her şeyi yapabilirim ben.
İşi güzel yaparsın sonra beter olursun da. Öncelikle TikTok fenomenlerini misafir ettiğimiz ve üç bölümden oluşacak serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz ülkemizde TikTok platformu hakkında genel itibariyle olumsuz bir görüş var.
Ne yazık ki.
Evet, hani cringe deniyor vesaire.
Çok üzülüyorum ya.
Hiç üzülüyor gibi <laughs> hali yok ama hayırlısı. Bizim bir klasiğimizdir böyle. Her böyle bu tarz özel serilerimizde gelen misafirlerimize kötü yorum okuturuz. Şimdi sizinle de birlikte TikTok'a gelen kötü yorumları okuyacaksınız ve bununla ilgili bir bölüm çekeceğiz.
Çok korkuyorum şu an.
Şahane.
Ben korkuyorum.
Şahane.
Neler neler demişlerdi biliyor musun?
TikTok kullanıyor musunuz? Nasıl hayır abi? Sallamayın. Video çekmek anlamında değil. Ben kullanıyorum, açıyorum, izliyorum. İzlemiyor musunuz?